Merhaba arkadaşlar, hastalık sahasındayız. Onları gene temizlemeye başlıyoruz. Lokasyonlarını buldum. Kayıt altına alacağım. İçlerinden pek bir şey çıkmayabilir. Silahlı olarak çıkarttım. Hastalık sahası burası. Cascade Lakes demiryolu hastalık sahası. 5 tane yuva var. 3, 4, 5. Birincisi, bir tanesi çok uzak. Buraya dur, çok hızlı geçtim. Lokasyon olarak burada. Buraya geldiğinizde bir burada, köprünün altında iki tane, burada var. Bir de bu sağda var. Şurada bir karga yuvası var. Onlar sayılmıyor bildiğim kadarıyla ama bana saldırıyorlar diye şu demir elektrik trenin üstünde saldırıyorlar diye ben yaktım. Siz de nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Çıkacak mı? Çıkmayacak çünkü ateş ederek çıkarttım içinden. Yanmadı da. Uf, iri çıktı içinden. İyi.
Come on.
Ölmedi mi lan? Şimdi öldün. İri çıktı arkadaşlar yuvanın içinden. Önceden temizlemeseydim keşke. O zaman direkt köprünün altına iniyorum. Soldan iniyorum ben. Sağdan fark etmez nereden inmek isterseniz. Eski köprünün altında. Burada bir yuva mevcut. Ha iyi, buradakileri çıkartmamışım. Bir dahakine yapmam, önceden çıkartmam. Ah, silah sesine bunlar da çıkacak şimdi. Şöyle geniş alayım biraz. Ne var ne yok göreyim. Ben de yakın dövüşü hiç geliştirmedim ha. Köprünün altında burada. Ve burada. Hemen şuna da bir molotof çakalım.
Kuşlar böyle uzaktan geldiği için yuvaları yakıyordum. Köprünün altındaki ikinciyi de yaktıktan sonra şuradan sağdan yukarıya devam ediyorum. Burada tır var devrilmiş arkadaşlar. O tırın arkasında. Gene mi ayı? Gel çık, bekliyorum. Çıkmayacaksan gidiyorum. Ha, zombileri dövüyor. Neyse devam o zaman. Tırın solundan aşağı doğru devam ediyorsunuz. Gelmiyor değil mi arkamda? Burada böyle kayalık ağaçlar falan var. Bunun alt tarafında burası. Son yuvada burada. Haritada gösterecek olursam burada var. Şurada tırın arkası var. Köprünün altında iki tane var. Bir de buradaki kamyonun içinde var. Motor da zaten orada benim. Hastalık sahası yok edildi. Kaydı burada bitiriyorum. Boş yere ayıyla dövüşmemi izlemeyin. Mermi yakacağım sadece. Lokasyonları bu şekilde, çözümü bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.